Korkuttular, korkuttular, korkuttular. Neler dediler? Amerika bitiyor, Amerikan doları bitiyor, Amerikan hazine kağıtlarına kimseden talep gelmeyecek. Çin bu mücadeleyi kazanacak, Amerika dizinin üzerine çökecek, Amerika'da raflar boşalacak, ülke fakirleşecek, büyük bir işsizlik dalgası geliyor. Resesyon yetmez. Resesyonla beraber yüksek enflasyon, stagflasyon da geliyor. Çökecekler, bitecekler. Amerikan hisse senetlerinden kaçın, kriptodan kaçın, bunu da söyleyenler vardı. Sonra ne oldu? Bütün bu korkuların yine anlamsız olduğunu görüyoruz. Bütün bu korkutanların kazandığı para hepsine haram olsun diyorum. Aralarında tabii ki analizi sonucunda gerçekten kötü şeyler gören ve bunu paylaşanlar vardı. Gayet de makul. Bunda bir sorun yok ama bir kısmı sırf klik almak için, tık almak için sizi ürküttüler, korkuttular. Sırf Türkiye'den bahsetmiyorum. Bütün dünyadaki basından bahsediyorum ve insanlara hisse senetlerini bedava fiyatlara sattırdılar. Ben ne yapmaya çalıştım? Canlı yayınlar açtım, videolar yaptım, tweetler attım. Yaşananların biraz olağanüstü olduğunu ama sonuçta bir kişinin beyanına dayalı olduğunu, yani Trump'ın ve geçici olduğunu, Amerikan ekonomisinde şu anda henüz kalıcı bir hasarın olmadığını, bu işin çözülebileceğini, Çin'in Amerika'ya, Amerika'nın da Çin'e mahkum olduğunu, eninde sonunda bir anlaşma varacaklarını ısrarla anlatmaya çalıştım. Nedense anlatamıyoruz herhalde yeterince. Bir sürü insan yine de korktu. İki tane de video attım burada. Bir tanesi 11 Nisan'da paniklemeyin dedim. Dalga geçtiler. <laughs> 18 Nisan'da bir video daha attım. Boğa geliyor, boğa dedim. Aman aman neler söylediler bana. Sonunda yine geldiğimiz yer burası. S&P 500 yılbaşından beri olan bütün kayıplarını telafi etmiş durumda. Nasdaq'ta ise hafif kârda yılbaşıyla kıyaslayacak olursak bütün bu ayı pazarı meselesi söndü gitti. Ne oldu peki? Çin'le olan gümrük tarifelerinde rahatlamalar var Amerika'nın. Zaten bekliyorduk eninde sonunda olacağını. Zamanlaması beklediğimizden biraz hızlı oldu açıkçası, benim için de geçerli bu. Ama eninde sonunda olacağı belliydi. Artı yapay zeka tarafında mikroçiplere hala talep olduğunu görmeye başladık. Bazıları inandılar ki onlara talep yok. Çin kendi çiplerini geliştiriyor. Zaten DeepSeek'te de çiplere gerek yok. Nvidia batacak, AMD çökecek, onlar balon. Neler neler dinledik. Sonuçta Nasdaq yılbaşından beri pozitif ve unutmayın Nasdaq ondan önceki 2 yılda %100'ün üzerinde getiri sağladı. Onun üzerine hala pozitifte gidiyoruz. Fakat bu panik hali önemli. Yani bu paniği size aşılayabiliyorlar hakikaten. Benim gibi biraz daha makul bakmaya çalışan insanların sesi kısılıyor öyle dönemlerde, elimizden geleni yapsak da. O nedenle bugün biraz panik üzerinde duracağız. Panik konusunda hem size bir küçük anlatımım olacak bugün hem de bir eğitim hediye edeceğim. 25 dakikalık bir eğitim, normalde bizim Discord üyelerine açık. Fakat bugün o eğitimi size hediye etmek istiyorum. Bir modülü. Piyasalarda psikoloji nasıl yönetilir konusunda çok önemli. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin ki o hediyeyi kaçırmayın. Dün de piyasalar pozitifti. Nasdaq %1.61 yükseldi. S&P 500 %0.72 yükseldi.
Bir tek Dow Jones negatifti biraz. Onun da sebebi tek bir hisse senedi. United Health isimli Amerika'da bir sağlık sektörü firması. Dow Jones'ta toplam 30 şirket var zaten. O yüzden tek bir hissedeki sert düşüş bütün endeksi aşağı alabiliyor. Ama Nasdaq gayet iyiydi. Küçük hisse senetleri de fena değildi. VIX yani volatilite endeksi de 18.22'ye kadar indi. Bu ne anlama geliyor? 20'nin altında olduğu sürece huzurluyuz demektir. Sanırım buradan bir 15-16'ya doğru da yolculuk yapacak gibi gözüküyor. Vadelilerde de ben bu video çekerken ortalık pozitif gözüküyordu. Tabii günün gerisine getirecek, beraber göreceğiz. Peki neydi dünü pozitife çeviren? Bir tanesi enflasyon verileri geldi. Enflasyon beklenenin altında geldi. Manşet enflasyonda. Çekirdekte de beklenen seviyede geldi. Çok korkuttular bu konuda. Enflasyon da süper yükselecekti. Gümrük tarifeleri vardı vesaire. Dün uzun uzun anlattım Twitter'da da, bizim Discord üyelerine de yayında anlattım. Veriler aslında hiç de öyle olmadığını gösteriyor. Evet, ithal ürünlerde bir miktar fiyat artışları var ama beklenen çok çok az altında. Tabii hemen tekrar korku aşılamaya başladılar. Dediler ki ama Mayıs'a ve Haziran'a yansıyacak bunlar. Nisan biraz erken olabilir. Bekleyelim görelim ama ben Mayıs'ta Haziran'da çok büyük bir şey beklemiyorum. Çünkü ABD'de enflasyonun kompozisyonunda ürünlerin katkısı sadece %20 civarında. O %20 de tamamı ithal ürünler değiller. Yani ondan dolayı ithalattan gelen ürünlerin fiyatlara yansıması beklendiği kadar büyük bir etki yaratmayabilir. Muhtemelen gümrük tarifeleri bu seviyelerde kalırsa çoğu ülkede %10'larda şu anda. Onu ihracatçı ülke karşı taraf veya Amerika'daki ürünü alan satan firma absorbe eder. Yani fiyatları doğrudan yansıtmazlar. En büyük korku Çin'de, işte orada da zaten uzlaşmaya ulaşılıyor şu anda, gemilerde geliyorlar. Ben o yüzden o yönden de korkmuyorum. Enflasyonu yüksek tutan Amerika'da tek faktör hala kira. Onda da ev sahiplerini soruyorlar. Onlar abuk sabuk cevap veriyor. Ondan dolayı ben Amerika'da enflasyon sorunu yok, deflasyon sorunu var diyorum. Ve dün buna ilgili tweetler attım. Başarısız bir Merkez Bankası var diyorum. Merkez Bankası faiz indirimlerine gecikecek gibi gözüküyor. Dün enflasyon verisi geldikten hemen sonra Wall Street Journal yazarlarından Nick Timiraos, ki doğrudan doğruya Fed'in iletişim ofisi gibi çalışır kendisi. Yani Fed'den dışarı haber sızdırır. Haziran'da faiz indirimi olmayacağına dair bir haber verdi. Dedi ki evet iyi geldi enflasyon ama Fed buna pek bakmıyor şu anda. Çünkü mühim olan Mayıs ve Haziran'da gelecek enflasyon dedi. O yüzden Haziran faiz indirimine ilgili çok heveslenmeyin ama piyasa yine de dün enflasyonu sevdi ve yükselmeyi tercih etti. Piyasaları yükselten ikinci bir konu ise Trump'ın Suudi Arabistan ziyareti oldu. Trump Suudi Arabistan'da çok başarılı toplantılar gerçekleştirdi. Suudi Arabistan Amerika'ya 600 milyar dolarlık yatırım taahhüt etti. Sadece bununla da yetinmedi Trump. Suudi Arabistan'a pek çok iş adamını götürdü. Elon Musk oradaydı, Alex Karp oradaydı, Nvidia'nın CEO'su oradaydı, OpenAI'nin CEO'su oradaydı, AMD'nin CEO'su oradaydı. Onlara hep işler bağladı. Mesela AMD dün 10 milyar dolarlık bir ihale kaptı oradan. Nvidia yine Suudi Arabistan'ın büyük bir yapay zeka startup'ına çip satma konusunda büyük bir iş kaptı. Elon Musk Starlink'i götürüyor Suudi Arabistan'a. Orada navigasyonda, denizcilikte destek vermeye başlayacak Suudi Arabistan'a. Onun duyurusu yapıldı. Yine Elon Musk robotaksilerin Suudi Arabistan'da da devreye gireceğine dair duyuru yaptı. Acayip canlı bir gündü. Yani paralar, hedefler havada uçuştular.
Piyasa bunu da sevdi. Nvidia ve AMD hisselerini yukarı çekti. Nvidia zaten yukarı gidince her şeyi beraberinde yukarı götürüyor. Tesla'yı muazzam yukarı çekti. Tesla açıkçası o kötü bilançoya rağmen iyi yükseliyor hala. 300'leri çok rahat geçtik. Şimdi 400 lira göz koydu gibi, bilemem bundan sonra ne yapacağını. Çünkü şirketin iki dünyası var. Bir geleceği var. İşte robotlar vesaire, otonom araçlar, taksi filoları. Bir de mevcut durum var. Düşen araba satışları, düşen karlılık. İkisi arasında gidip geliyor borsa. Bazen bu olumsuz tarafa daha fazla taviz veriliyor. Hisse 200 dolara doğru yürüyor. Bazen bu olumlu tarafa daha çok inanılıyor. 400 dolara doğru yürüyor. Borsanın genel risk modu ve Elon Musk'ın o sırada yaptığı açıklamalarla ilgili bunlar çok etkileniyorlar. Elon Musk'ın Tesla'da biraz daha ağırlığını artırdığını görüyoruz. Şu anda attığı tweetler bile daha ziyade yine işlerle ilgili olmaya başladı. Hükümeti yönetmekten ziyade yakın zamanda herhalde işin başına dönecek, piyasa o haberi de seviyor. Tabii korkutacak şey tekrar aranıyor. Mesela Amerikan 10 yıllıkları dün efendim niye yükselmiş? Bak çok fenaymış. Gerçi bugün düşüyor. %4 seviyelerine kadar bir gitmiştik biliyorsunuz. Oradan tekrar yukarı doğru geldi. İşte bundan ilgili korkular var. Oysa şu andaki yükseliş pek sakıncalı değil. Daha belki yükselişlerde ben de biraz huylanmıştım. Çünkü hem Amerikan hisse senetleri düşüyordu, hem Amerikan doları düşüyordu, hem hazine kağıtları düşüyordu. Oysa bu sefer hisse senetleri yükselişte. Hisse senetleri yükselişe para nereden gelecek? Paranın bir bölümü hazine kağıtlarında yatıyordu. Oradan satış geliyor. O satış gelince de bunların faizleri yükseliyor. Yani son derece sağlıklı buluyorum. Bir noktaya kadar tabii. Yani bunun böyle 5'e doğru yürümemesi lazım. Zaten Amerikan Merkez Bankası ve Amerikan Hazinesi bunun 5'e gitmesine izin de vermeyecekler. Çünkü biliyorsunuz bu yıl büyük borç yenilemeleri var. Gerekirse müdahale edecekler. Ettiler de bence geçen haftalarda. O yüzden beni yine burada korkutan pek bir şey yok. Altın önemli bir barometredir. Dünya ne zaman çok korkarsa altına yönelir. Sarı taşın kerameti diyelim. Altın dün hafif yükselişteydi. Bir önceki günkü büyük düşüşün tepkisi bugün yine hafif negatifti. Yani burada da işler sakin gibi gözüküyor piyasa açısından. Ama bütün bunlar korkmamıza, panik olmamıza engel olmuyorlar. Korkmamızın, panik olmamızın sebeplerinden bir tanesi takip ettiğimiz basın, takip ettiğimiz YouTuber'lar, sosyal medya hesapları. Lütfen dönün şimdi 3, 4, 5, 6, 7, 8 Nisan dönemlerinde, yani Donald Trump'ın gümrük tarifini açıkladıktan sonraki dönemlerinde bizim mesela sosyal medyadaki uzmanların neler paylaştığını, bizim ekonomistlerin neler söylediğini bir görün. Amerika'nın nasıl da bitmekte olduğuna dair neler anlattılar, neler paylaştılar. Çünkü negatif haberler daha fazla klik alıyor. Bunun tek sebebi bu. Veyahut da analiz eksiklikleri var. Kimse günahını almayayım. Ama Amerika'da durum farklı değil. Bakın dünkü Financial Times gazetesinin kapağı bu. Kapakta bu deminki önemli iki haberden iz bile yok. Hatta üç haber diyelim. Dün borsa coştu. 2 gündür coşkun durumda Financial Times. Finansal Zamanlar gazetesi buna değinmeye gerekli duymamış.
Trump'ın ziyareti Suudi Arabistan'a, oradaki büyük yatırım teklifleri yine Financial Times'ın ilgisini çekmemiş. Elon Musk'ın dün mesela Suudi Arabistan'da başardıkları ilgi çekmemiş. Onun yerine işte yine Elon Musk'a bir giydirme, Trump'a bir giydirme. Neden? Çünkü Financial Times artık bir finansal gazete olmaktan çıktı. Bir politik araca dönüşmüş durumda. Ondan dolayı bu tip şeylere, politik bakış açısından çok zehirlenmiş sosyal medya fenomenlerini, içerik üretenleri, gazeteleri, kaynakları takip ederseniz başınız dertten kurtulmuyor. Hala bakın düne kadar karamsar başlıklar var. The Wall Street Journal başka benzer bir yayın organı. Bakın burada da dünkü düşük enflasyonla ilgili bir veri yok. Borsanın yükseldiğiyle ilgili bir veri yok. Trump'ın başarısıyla ilgili veri yok. Hiçbir şey yok. Neden? Çünkü sevmiyorlar Trump'ı, götürmek istiyorlar. Negatif haberleri paylaşmak daha iyi geliyor onlara. Mesela işte bak Trump nasıl da gümrük tarifelerinden geri döndü falan filan. Burada yine hep giydirme, hep negativite. Trump ailesinin kripto işlemleri, oraya ben de gıcık oluyorum biraz. İşin doğrusu Trump'ın İran'daki fazla yüksekten uçan stratejisi vesaire vesaire vesaire. Yani sürekli olumsuzluk aşıla, korkut, bunu siyasi sebeplerle yap veyahut da bunu işte daha fazla okumak için yap. Çünkü neden bilmiyorum. İnsanoğlu negatif habere adeta yapışıyor. <laughs> Yani sosyal medyada ben de ilgili yazılanlara bugün biraz baktım tweette. Birisi beni Twitter hesabına pin etmiş. Yani hesabın başında ben duruyorum ve ahmak adam diyor. Ahmak adam deyip benim bir tweetimi paylaşmış 8 Nisan tarihli. 8 Nisan'da ben demişim ki evet piyasa kötü ama ben çok heyecanlıyım teknoloji tarafındaki gelişmelerden dolayı diye. Ahmak adam diyor. 8 Nisan'dan sonra borsa neler yaptığını biliyoruz ama o tweette epey ilgi görüyor. Çünkü negativite iş yapıyor, korku iş yapıyor. Bu kadar basit bu. Bunlardan kurtulmanız lazım. Paniğinizi yönetmeniz lazım. Duygularınızı yönetmeniz lazım. Yani bence yatırımcının bir numaralı konusu bu. Bizim Discord üyelerimize yönelik uzun bir eğitim serimiz var. Yani böyle sıfırdan başladığımız adım adım borsayı, yatırımı, teknik analizi, temel analizi, ekonomi analizini hepsini anlattığımız bir eğitim serimiz var. Onun ilk videosunun yatırımcının psikolojisini yönetmekti. Doğru video seçmişim gerçekten de. Çünkü topluluğu oluşturduğumuzdan beri ikinci büyük krizi yaşıyoruz. 5 Ağustos'ta hatırlarsanız geçen sene büyük bir kriz yaşandı. Bizim Discord topluluğunda o zaman çok daha fazla tartışma çıkmıştı. Bu son düşüşlerde topluluk çok daha sakindi. Bunun birkaç nedeni var ama nedenlerden bir tanesi eğitim. Artık katılımcılarımız duygularını, psikolojini yönetmeyi daha iyi biliyorlar. Bir yandan günlük analizler yaparak neyin nasıl gidebileceği konusunda daha fazla aydınlatıcı da oluyoruz ama duygu yönetmek çok çok önemli. Çünkü duygunuz negatifse o aydınlatmalar falan da işinize yaramıyor. Gidip onun yerine negatif haber kaynaklarına takılıyorsunuz vesaire. İşte bu eğitimi size hediye etmek istiyorum. Yatırımcının psikolojisini yönetmek. Bugün saat 18.30'da Twitter'da bu eğitimin linkini paylaşacağım.
Lütfen saat 18.30'da Twitter'a gelin. Bora Özkent henüz üye olmamışsanız üye olun ki 22 dakikalık bu uzun eğitimi izleyin. Diğer eğitimler maalesef kapalı. Eğer onları izlemek istiyorsanız Discord grubumuza üye olmanızı tavsiye ederim. Bu tip eğitimleri her hafta neredeyse paylaşmaya çalışıyoruz. Çünkü inanıyorum ki yatırımcı olarak gelişiminiz her şeyden önemli. Benim portföyümden de önemli, benim piyasayla ilgili görüşümden de önemli, önemli olan gelişmeniz. Bu konuda eğitmeye sürekli devam ediyoruz. Ama o eğitimi izlemeyecek olanlara veya 20 dakika bana uzun gelir diyecek olanlara da birkaç ipucu vermek istiyorum açıkçası. Çünkü bu borsa kaygısını yönetmemekten dolayı para kaybediyorsunuz. Bir, çok dipte olmadık yerde satıyorsunuz. İki, fırsatın çok büyük olduğu yerde alım yapmıyorsunuz. Oysa aslında borsanın sert geri çekilmeleri en çok para kazanılan dönemler olabiliyorlar doğru değerlendirirsen. O yüzden önümüzdeki 3-5 dakika bazı şeylerden bahsetmek istiyorum. Sizi biraz sakinleştirecek şeyler olduğunu umuyorum. Borsa kaygısı demek ne demek? Piyasa dalgalanma demek ne demek? Duygusal tuzaklardan nasıl korunulur? Eylem planı nasıl oluşturulur? Bütün bunlarla ilgili birkaç şey anlatacağım ama lütfen o biraz önce bahsettiğim eğitimi almak için de Twitter'a gelin. O eğitimi, linkini alın. Orada çok daha kapsamlı anlatımlarımız var. Çok daha metodolojik. Öncelikle borsa kaygısı ne? Tanım ne? Belirtisi ne? Bir kere belirti sürekli ekrana bakıyor olmak, sürekli ekranda ne olup bittiğine bakmak, sürekli sosyal medyada haber aramak. Yani bu bir stres hali aslında. Özellikle düşüşler döneminde çok tetikleniyor ve karar verme yeteneklerimizi bozmaya başlıyor. Borsalarda geri çekilmeler hep var. En son işte hatırlayın Covid'de yaşadık, 2022'de yaşadık, geçen sene 5 Ağustos'ta yaşadık, şimdi işte Nisan'ın başında yaşadık. Bu tip sert düşüşlerde çok panik oluyor insanlar ve yatırımlarını satıyorlar. Hem zarar ediyorlar hem ufak bir karları varsa ondan bir de vergi çıkıyor başlarına. Oysa aslında yapmaya çalışacağımız şey temelde varlıkları uzun süre tutmaya çalışmak. Benjamin Graham'ın bu konuda meşhur bir sözü var. Yatırımcının en büyük sorunu, hatta en kötü düşmanı büyük ihtimalle kendisidir diyor. Hakikaten de öyle. Duygularımızı yönetemiyorsak çok para kaybediyoruz. Bunu ukalalık yapmak için söylemiyorum. Ben de çok para kaybetmişliklerim var veya tam tersi yönde FOMO'ya kapılmışlıklarım var. Sürekli başıma kakılan mesela Trump coin meselesi var. Yani FOMO'ya kapıldım, hata yaptım işte, duygusal hatalar bunlar. Oluyor böyle şeyler. Analiziniz zayıf kalıyor veya analizi iyi yapıyorsunuz ama duygunuz sizi analizi yorumlamak konusunda yanlış yerlere itebiliyor. Borsa kaygısı işte o yüzden yukarı doğru gidişlerde de oluyor. Acaba çok büyük bir şey kaçırıyor muyum diye. Orada da terste bırakıyorlar insanları. O yüzden duyguyu yönetmek, borsa kaygısı yönetmek çok çok önemli. Bunun için öncelikle volatilitenin, yani borsalardaki bu tip dalgalanmaların, oynaklıkların normal olduğunu kabul etmeniz gerekiyor. Özellikle benim gibi yüksek riskli teknoloji şirketlerine, Bitcoin gibi kendini yeni ispatlayan dijital varlıklara falan yatırım yapıyorsanız bu volatilite bu işin bir parçası ve yüksek getiri elde etmek için ödediğimiz bedel. Çünkü bu volatiliteler içeriye yeni yatırımcı sokuyor. O yatırımcılardan bir bölüm nakit eski yatırımcılara geçiyor. Onlar kar alıyorlar, daha düşük pozisyondan bir daha giriyorlar. Böylece adım adım aslında o hisse senedi veya o kripto varlıkta inşaat sürüyor. Bu işin bir parçası volatilite.
Dünyada olaylar bitmez, ekonomik olayların sonu gelmez. Şirket performanslarıyla ilgili iyi kötü haberler gelir, yalan haberler gelir. İnsanları aldatan haberler gelir. DeepSeek, Nvidia haberi gibi saçma sapan şeyler sıyrılabilir. Tabi Merkez Bankası Amerika'nın önemli, onların kararları. S&P 500 her yıl ortalama %14.3'lük düşüşler yaşamış. Çok acayip bir sayı. Buna rağmen bu yılların 32'sinde pozitif getiri sağlamayı becermiş. Yani evet, arada geri çekilmeler oluyor ama 44'te 32 pozitif ve S&P'nin genel grafiğini koyarsanız bu yıllar içerisinde son derece yukarı gitmiş durumda. Bu nedenle vadeyi uzatabilmek önemli. Yani bir şirkete yatırım yapıyorsanız o şirketle ilişkinizi uzun tutmalısınız. O şirkete projenin hayata geçirmesi, yeni inovasyonların devreye sokması, para kazanması, yeni pazarlara yayılması için vakit vermeniz gerekiyor. Warren Buffett da bu konuda diyor ki bir hisseyi 10 yıl elinde tutmak istemiyorsan 10 dakika bile tutmayı düşünme. Fakat maalesef çok kısa vadeli bizim yatırımcımız derhal panik oluyor ve o paniklerden dolayı da işte satıyor. O halde piyasanın bu gerçeklerini bir kabul edeceğiz. Piyasa volatil olur, bir sürü sebebi var. Ama uzun vadede yatırımcıysak ve doğru şirketleri seçmişsek bunlar bizi etkilememeli, hatta fırsat anlamına gelmeli. İkinci savunma stratejisi de yatırımlarımızı derinlemesine anlamak. Yani mesela bir hisse senedi aldıysak, yani bu şirket ne iş yapıyor arkadaş? Nasıl para kazanıyor? Rekabet avantajı ne? Finansalları nasıl? Şu anda piyasada, ekonomide konuşulan konuların bu şirket üzerinde nasıl bir etkisi olabilir? Mesela gümrük tarifeleri bu şirketi gerçekten etkiler mi? Bunları bilmeniz lazım. Bunları bilmeyip sırf birisinden duyduğunuz için, sırf teknik bir grafikte okuduğunuz, işte aha burada galiba bilmem ne formasyonu var, bu yükselecek diye daldıysanız hisseye, işte o zaman çok para kaybediyorsunuz. Çünkü o zaman o düşüşlerde sağlam duramıyorsunuz. Beni izleyenler biliyorlar, Nvidia her 100 doların altına indiğinde alırım dedim. 90 doların altında böbrek satılır dedim. İndi, böbrek satmadan aldık bir miktar. Bak bugün tekrar 127 dolarlara gelmiş durumda. O kadar basit ki aslında oyun. Ama bu oyunu oynayabilmek için neye yatırım yaptığını bilmen lazım. Çünkü eninde sonunda özellikle hisse senedi tarafında biz şirketlerin gelecekteki nakit akışlarına, karlarına yatırım yapıyoruz. Eğer piyasadaki gelişmeler bu konuda ciddi bir bozulma yaratmayacaksa uzun vadede hepsi gürültüdür. Eninde sonunda o işler telafi olurlar. Tamam, volatiliteyi kabul edeceğiz. Uzun vadeli yatırımcılık çok önemli. Neye yatırım yaptığımızı iyi bileceğiz ama o anlık panikleri yönetmek gerekiyor. Bu konuda bir numaralı tavsiyem piyasanın gürültüsünden uzaklaşın arkadaşlar. Sosyal medyadan uzaklaşın. Böyle ekonomi kanallarını falan izlemeyin. İnanın bana oralarda paylaşım yapanların çok büyük bölümü ben dahil bilmiyoruz ne olacak. Sen şirketine doğru yatırım yapmışsan, portföy büyüklüğünü doğru yönetmişsen, eğer bazı kendi savunacak hedge'leri almışsan, oradaki düşüş senin hayat standartını etkilemiyorsa ama şirketin çok doğru şirket olduğuna ve bunun eninde sonunda geri döneceğin konusunda kafan çok netse sana ne abi olan bitenlerden? Kapat ekranları, geç, dinlen. Veyahut da kendine dayanamayacağın bir zarar limiti koy. Yani zarar kes limiti koy. Yani onun ötesindeki zarar seni çok yıpratıyorsa orada en azından bir bölümünü sat hissenin ki kafan rahat etsin. Ama lütfen panik hareket yapma. Piyasa gürültüsünden uzaklaş. Yatırımları otomatikleştirmek bu konuda çok iyi bir çözüm.
Yani Türkiye'de maalesef öyle sistemler çok az var. Bir platformda sizin paranızın yüzde kaçının yatırıma gideceğini otomatik olarak gitmesi çok iyi bir şey. Bireysel emeklilik biraz bunu çözüyor açıkçası. Doğru fonları orada seçerseniz. Biraz bu çöküş anlarında meditasyon yapmak önemli, nefes egzersizleri önemli, dışarı çıkıp bir hava almak önemli. Borsa dışında bir şeylerle ilgilenmek, eğlenceli bir film izlemek çok çok önemli. Bir de tabii bu tip bilgileri paylaşabileceğin, alabileceğin tecrübeli insanların olduğu bir toplulukta olmak, bir danışmandan, bir mentordan yararlanmak da değerli. Açıkçası bizim Discord grubunun en büyük bence faydalarından bir tanesi katılımcılara duygu yönetmek oluyor. Çünkü orada artık benim gibi tecrübeli epey insan var. Bunları görmüş geçmiş insanların sayısı artıyor ve duyguları yönetebiliyoruz. Birbirimize yardımcı oluyoruz. O yüzden bu da yararlı olabilir. Ve tuzaklardan uzak durmanız lazım. Şunu bilmemiz lazım. İnsan psikolojisi kayıplardan daha büyük etkileniyor. Yani kaybın etkisi kazançtan 2 kat daha güçlü. Ama sonuçta eğer %10 kaybetmişsen ve %20 geri geleceğini düşünüyorsan endişe edecek pek de bir şey yok. Ama kayıp korkusu çok büyük. O tuzağa düşmeyin. Sürü psikolojisine kapılmayın. Herkes satıyor diye satmayın. Herkes alıyor diye de almayın. Mesela şu anda borsaya çok büyük girer miyim bu kadar hızlı koşarken? Biraz daha tedbirli girerim. Dipte herkes satarken daha heyecanlı giriyordum piyasaya açıkçası. Sürüden uzak durun çünkü sürü genelde yanlış yere doğru koşuyor. Her zaman değil ama çoğu zaman diyelim. Son günlerindeki haber akışına o kadar bakmayın. Yani Donald Trump'ın kararlarıyla Amerika falan çökmez, bitmez. Amerikan dolarına dayalı küresel ekonomik sistem öyle bir günde çökmez arkadaşlar. O son gelen veriler, bilgiler kafanızı çok karıştırıyor. Biraz daha uzun vadede bakın. Nvidia gibi bir şirketteyseniz hisse senediyle ilgili gelen yeni haberlere o kadar gürültüye kapılmayın. Bir dönün, bilançosunu biliyorsunuz şirketin, teknolojisini biliyorsunuz. Şu gürültülerden uzak durun. Son andaki veriye pek bakmayın. Bir de aşırı kendinize güvenmeyin. Yani burası dip, buradan alırım. Burası zirve, buradan satarım. Daha adım adım yapın alım satımlarınızda. Tek bir hisseye yüklenmek yerine biraz daha portföy yönetmeye gidin. Portföyünüze biraz denge arayın. Ve biraz da her ihtimale karşı da kenarda nakit bulundurun. Ve eğer teknik olarak yapmasını biliyorsanız kendinizi hedge edin, yani düşüşlere karşı koruyacak önlemleri alın. Bunları yaparsanız bu gürültüler sizi o kadar etkilemez. Çok daha kolay atlatırsınız dönüşümleri. Bu konuda size 3 tane kitap önerim var. Biri Paranın Psikolojisi, Morgan Housel'ın kitabı. Çok güzel bir kitap. Yani psikoloji yönetiminin neden para kazanmanın borsada temel aracı olduğu üzerine çok duruyor. İkinci bir kitap Türkçe çevrilmedi maalesef. Mark Douglas'ın Trading in the Zone, Zone'da işlem yapmak diye bir kitabı. Bu da özellikle bu tip gerilimli günlerde piyasadan bağımsız davranma nasıl olur, nasıl hareket edilir konusunda çok iyi içerik sunuyor. Bir de tabii dijital araçlar var. Midas mesela artık pek çok analiz de sunuyor. Bu arada bu videonun da sponsorlarından kendilerine teşekkür ediyorum. Pek çok analiz de sunabiliyor. TradingView ile beraber grafik analizler yapabiliyorsunuz. Kendi raporlarını hazırlıyorlar. Veya Seeking Alpha'dan yararlanabilirsiniz. Aşağıda linki var. Seeking Alpha özellikle yurt dışı hisse senedi araştırma konusunda bana çok çok yardımcı oluyor. Yani panikten uzak kalmak lazım. Bunun için kendinizi geliştirme, sakinlik çok önemli. Benim bu konuda eşim çok enteresan bir örnek biliyorsunuz, Pınar Özkent. Aynı zamanda onda bir YouTube kanalı var. Kitap özetliyor. Çok finansal kitap özetledi son 2 yılda ve şu anda çoğunuzdan daha iyi bir yatırımcı haline geldi.
Bu düşüşlerde benim bile moralimin düştüğü yanlar oluyor. Çünkü ben hem kendim para kaybediyorum hem takipçilerime hem para kaybettirim. Bir de tabii saldırı başlıyor. Sosyal medyada inanılmaz laflar işitmeye başlıyoruz. Öyle günlerde bile eşim adeta böyle bir Buda gibi acayip sakin. Paranın psikolojisini hatırlamıyor musun Bora? Bunlar hep yaşanacak diyor. Zonda işlem yapmayı hatırlamıyor musun Bora diyor. Bunlar hep yaşanacak diyor. Lütfen Pınar Özkent'in o video kanalına da gidin. Orada çok güzel kitap özetleri var. Galiba Paranın Psikolojisi özeti orada da vardı. Ona da bir bakarsınız. Ama dediğim gibi bugün lütfen Twitter'a gelin. Twitter'da şu eğitimimin linkini paylaşacağım bu akşam. Twitter'da takip etmiyorsanız da takip etmeye başlamış olun. Kendinizi heyecanlara fazla kaptırmayın. Yavaş yavaş alın, yavaş yavaş satın. Paniklere kapılmayın. Neleri gördü bu Amerikan borsaları ama sonunda hep yükselmeye devam ettiler.